Zaman kaybı. İnsanın elinde olan belki de en değerli şey olan zamanını hiç etmekte üstüne yoktur. Kaybı geri döndürülemez. Bir insan sadece bir paket sigarayla hiçbir iş yapmadan, hiçbir işe yaramadan koskoca bir günü piç edebilir. Sigara dumanlanmayı hayatın anlamıyla özdeşleştirenler aylarını, yıllarını, hatta ömrünü tembellikle ve yılgınlıkla geçirebilir. Bu anlamda sigaranın uyuşturucudan ziyade bir miskinleştirici gibi nitelenmesi daha yerinde olur. Zaten yapacak bir şey olmayanların, bir şey yapmaya gönlü de olmayan insanların, bir şey yapmaya mecali de olmayan insanların yana yakıla arayıp da bulduğu şeydir aslında sigara. Zaman öldürmek için, hatta zamanı katletmek için onlara tam da istedikleri şeyi veren karanlık bir eldir. Zamanı iyi değerlendirmek için insanda önce niyet, sonrasında gayret olması lazım. İyi de onlardan bugün kimde var? Tam tersine günümüzde insanlar hayatı dolu dolu yaşamayı değil de vakit geçirmeye oynuyor. Geçip giden yılların ardından sonuna yaklaşan bir ömrün meçhule giden kapısına varmadan önce geriye dönüp de baktığında dumandan başka hiçbir şey görememek acı bir şey olsa gerek.